Reis.
Efendim.
Reis.
Efendim.
Biliyorsun ki birkaç gün kaldı. Aso'dan ayrılacaksın. Annemlere gidiyoruz. Böyle içindeki duyguları söyler misin?
Benim içimdeki duygular, kızımı çok özleyeceğim.
Evet.
Ee, Onu çok seviyorum çünkü evimizin en küçük prensesi o. Ee, çok tatlı bir kız. Onu çok seviyorum. Onu çok özleyeceğim.
Bir ay boyunca, belki bir buçuk ay boyunca.
Bir ay kızımı hiç görmeyeceğim ama kızım beni inşallah görüntülü arayacak, değil mi kızım?
Ve annemden telefonu alacağım. Şimdi lafını bulacağım. Arayacağım seni görüntülü.